Hamamönü. Önce Osmanlı, sonra da Cumhuriyet tarihine tanık olan otantik evleriyle tanınmaktadır. Evler günümüzde dernekler, restoranlar ve çoğunlukla sanat atölyeleriyle varlığını sürdürüyor. İçerisinde Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaptırılan Tacettin Sultan Camii ve dergahı bulunmaktadır. Dergah, Mehmet Akif Ersoy'un Kurtuluş Savaşı döneminde milletvekili olarak Ankara'ya geldiğinde Tacettin Şeyhi tarafından Mehmet Akif Ersoy'a tahsis edilmiştir. Kurtuluş Savaşı devam ederken halkın ve ordunun motivasyonunu artırmak için mecliste milli bir marş yazılması fikri gündeme gelmiş, yarışma düzenlenmiştir. Başvurular sonucunda uygun bir marş seçilememiş ve Mehmet Akif Ersoy'a teklif götürülmüş, marşı yazmanın vatani görev olduğu için para için yazmayacağını belirtmiştir. Para ödülünün yardım olarak bağışlanması şartıyla İstiklal Marşı'nı Tacettin Dergahı'nda yazmaya başlar. Bir rivayete göre Mehmet Akif Ersoy'un marşı dergahın duvarlarına yazarak tamamlamıştır.